Arkadaşlar yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale yeni bölümüne beraberiz ve bu bölümümüzde yine efsane arena yolculuk yapıyoruz. iki bin dokuz yüz kırk dört kupadayız bildiğiniz üzere. Artık üç bine çıkalım ya. Ne olursunuz üç bine çıkalım artık. Hani sıkıldım. Efsanevim hiç yok arkadaşlar. Hiçbir efsanevim yok. Ee, efsanevi olmayan da biraz zorlaşıyor. iki bin sekiz yüz kırk yediden birisi geldi. Kazanırsak on dokuz kupa civarında. Kaybedersek gerçekten çok üzücü. Çok üzücü. Bakalım. O ne lan? Çok güzel. <clears throat> İyi geldik. İyiydi bu, iyi. Tamam. Oy. dokuzuncu seviye ne lan? Evet, biniciyi gönderdik. Bum. Evet bebeğim, vur oraya. Vur oraya. Hadi vur oraya. Çok güzel. Çok iyi. üç yüze kadar düşürdük arkadaşlar. Gayet iyi bir şekilde. Şimdi iksir toplayıcısı koymamız lazım. İksir toplayıcısı koymamız lazım. Evet, çok stresliyim arkadaşlar. Gerçekten çok geriliyorum. Çünkü artık hak ettik. Gerçekten bunu hak ettik. Efsane ligi hak ettik arkadaşlar. üç tane böyle rakip gelsin. Temiz temiz çıkalım abi. Hiç hiç zorlamayın. Hadi bu bölümde. Hadi çıkalım. Hadi lütfen çıkalım. Hadi ne olursunuz. Ne olursun. Ne olursun Supercell. <clears throat> Evet sanırsam indirdik. Evet kuleyi indirdik sanırsam. Bir. Vuramadık. Oo yalnız. O hiç iyi olmadı. Vurma. Vurma evet. Uf, çok güzel. Evet indirdik arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde oraya aldık. Son otuz saniye canlarım ciğerlerim. <clears throat> Ya yapma be. Lanet olsun ya. dokuz.
Al abi. Al abi. Tamam. bin iki yüz. Gel abi. beş, altı, yedi. Gel abi. Gel. Tamam, çok güzel. Gayet iyi şu an. Şu an iyi durumdayız. Ah. Ah. Gel abi. Gel abi. Çok güzel. Ah! Ya bak dört yüz can ya. Of. Ya lanet olsun ya. Ucu ucuna ya. Bak çok. Neyse sakinim arkadaşlar. Sakinim arkadaşlar. Sakinim, sakinim, sakinim. Neyse kaybetmedik. İyi düşünelim, iyi düşünelim, iyi düşünelim. İyi düşünelim, iyi olsun. iki bin dokuz yüz kırk dört. Umarım Supercell bize ayıp yapmaz, yanlış yapmaz. İlk savaşımızda tam talihsiz bir şekilde çok yanlış hatalar yaparaktan, çok yanlış e, reaksiyonlar vererekten e, bunu hak ettik arkadaşlar. Bunu söylüyorum. Şöyle bir e, hızlıca alemlerin hızlı delikanlısı gibi bir başlangıç yapalım. <coughs> Evet, sanırsam rakibimiz arkadaşlar küçük birliklerle oynuyor. Ve en nefret ettiğim rakip türü arkadaşlar. Umarım, umarım, umarım domuz binicisi yoktur. Umarım yoktur. Umarım yoktur. sekiz, dokuz ve on. Oo, çok iyi. Oha ya. Ulan ben yapacaktım, o yaptı ya. Of, çok hasar yedik ya. Bu savaşı kaybedebiliriz. Çok kötü oldu sanırsam binici arkadaşlar. Binici destesi. Maalesef sanırsam binici destesi. Hmm. Sanırsam binici destesi dediğim gibi. <clears throat> Of, of ki ne of. Of ki ne of. Of ki ne of. Of ki ne of. Gitti kule G G, kule G G, kule G G. Allah'ım, Allah'ım çıldıracağım. Allah'ım çıldıracağım. Gel de delirme ya. Gel de çıldırma abi. Bu lanet olası oyunda gel de çıldırma arkadaş. yedi, sekiz.
Ah. Ah orayı kaçırdık. Ah. Hatalarla dolu bir oyun. Hatalarla dolu bir oyun. Yine bizi bekliyor. <coughs> Ah bin ya, bin ya. Son kırk saniye abi lütfen. Lütfen. Evet orada düştü. Maalesef eksi otuz yedik arkadaşlar. Lanet olası ve iki kulemiz gitti. Bir beraberliğimiz var. Ulan bari bir galibiyet alalım ya. Evet rakip fantaziye gidiyor artık. Yani ne diyelim ki arkadaşlar. Vallahi var ya. Saçma sapan bir şekilde iyi başlayıp gerçekten çok kötü bitirdik. üç taç yiyelim de bari içim gitmesin ya. Evet üç taç yedik, rahatladık. Buz gibi olduk. Ah neyse. Eksi otuz gayet güzel. iki bin dokuz yüz on dört kupalara gene yeri yine düştük. Yani iksir avantajını yakalayamayınca gerçekten çok geri düşüyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok kötü oluyor. Bilmiyorum ya niye böyle oluyorsa. Bazen çok hızlı davranıyoruz ya. Kesin ondan arkadaşlar. Ama üzücü ya valla. Bak ya ulan belediye mi dağıtıyor bu askerleri ya? Yine domuz binicisi. Ya da sanırsam yine bir ee, nasıl desem kraliyet devi kullanıcısı arkadaşlar. <clears throat> Neyse fena değil. İyi gittik gibi. İyi gittik gibi. Hmm. Şöyle bir şey. Oo, kötü bir combo da ters taraftan geldi. Yani. Dol be. seksen sekiz can kaldı oranın. seksen sekiz yani iyi, biz orayı alırız. O da burayı alır gibi geliyor arkadaşlar. bir nokta yirmi bir elli beş var. <clears throat> Çok kötü bir yere koydum ya. Vallahi çok kötü bir yere koydum. Çok berbat bir yere koydum iksir toplayıcısını. Bugün neden dikkatimi toplayamıyorum ya oynarken? Aldın ha, orayı aldın. Arkadaşlar biz ne yapacağız biliyor musunuz? Ters psikoloji.
<clears throat> Evet. Evet. İyi bir alev topulu kişi var arkadaşlar oranın. Şimdi bizim burayı savunmamız lazım. Burayı savunmak için yapmamız gereken temel nokta sanıyorsam şu. Evet, bizim minion orayı alacak mı? Minionlar. Burayı alalım ya. <clears throat> Hadi be! Vur! Evet, çok güzel. Kazandık. Bunu kazandık. Bir tane daha savaş atmak istiyorum. Bir tane daha savaş atmak istiyorum arkadaşlar. Bir tane daha savaş atmak istiyorum. Artı yirmi dokuz kupadayız. Ee, iki bin dokuz yüz kırk üç kupaya geldik. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu hatim indireceğim ya. Hatim indireceğim ya. iki bin dokuz yüz otuz sekiz kupadan birisi yaklaşık olarak yirmi altı yirmi yedi kupa kazanabiliriz arkadaşlar. Buradan ee, bakalım neler olacak. İlk bekleyelim birazcık. Abi ne yapıyorsun ya? Ya yemin ediyorum elimde asker yok ya. Ne yapayım arkadaşlar? Vallahi bunu koyabildim. Başka hiçbir şey yok ya koyabileceğim. Yani hiçbir şey yok abi. Şimdi şu dursun. O kadar da değil yani. Çok güzel. Tamam tamam, bravo. Çok iyi. altı. <clears throat> İndirdik mi orayı? Evet, indirdik. Çok güzel. Tamam, harika.
<clears throat> Şimdi arkadaşlar bu hıyara üç taca gidebiliriz direkt. Direkt üç taca gidebiliriz. Şöyle öncelikle şunu buraya bırakalım. Ee, minion sürüsü var. Sürekli havadan oynayacak. Havadan oynadığı için de bizim birazcık daha sabırlı ve sebatlı oynamamız lazım. üç taca gidebiliriz arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde üç taca gidersek bizim karımıza olur diye düşünüyorum. dokuz <clears throat> Ve üç taç! iki bin dokuz yüz otuz sekiz kupadan birisini çok hızlı bir şekilde yendik arkadaşlar. Baktım bana üç taca gelmeye çalışıyor. Ben de ona üç taç yaptım. Artı yirmi dokuz kupa, bir mağlubiyet, bir beraberlik ve iki galibiyetle iki bin dokuz yüz yetmiş iki kupaya kadar çıktık. Gerçekten çok yaklaştık arkadaşlar. Umarım bir sonraki video, videoda e, efsane lige çıkarız arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Gerçekten çok mutlu oldum. Hop, kapatamadım valla.